Herkese selamlar. on bir Nisan sabah sıfır dokuz sıfır sekizde Koç burcunda ve Terazi burcunda, Ay Koç burcunda terazideyken, Güneş de yirmi bir derece Koç'tayken e, Terazi burcu dolunayı gerçekleşecek. Terazi nasıl bir burçtur? Onun doğası gereği e, gerçekleşecek olan bu durum hepimizin hayatına yansıyacak. Adaletli bir burçtur. E, her şeyin dengede olmasını ister. Karar verme süreci uzun sürebilir. E, asalete önem verir. E, güzellik, sanat ön plandadır. Her şeyin uyum içerisinde ve yumuşak olmasını ister. Ama belirli sınırları vardır. Sınırlar geçtiği zamansa tam tersi agresif bir konum belirleyebilir terazi. Genel karakteristik özelliği bu. Demek ki bu karakteristik özelliğin evlere yansımasına bakmaya başlayacağız. E, bu arada iki tane daha retromuz var. Pardon, üç retromuz var. Jüpiter retrosu devam ediyor. Daha Haziran'ın, e, Haziran'a kadar. Venüs retrosu on beş Nisan'da, yani dört gün sonra çıkış yapacak. Bu bizi rahatlatacak. Çünkü Venüs retrosu çok güçlü bir retrodur ve herkesin e, duygu durumunu ve para durumunu e, olumsuz anlamda etkileme ihtimalini taşır. Eğer e, doğum haritasında Venüsleri retroda değilse kişilerin, ve çoğunlukla da retro değildir. E, en azından hani bu Venüs retrosunda ilişkilerle ilgili problemler yaşayanlar on beşinden sonra biraz rahatlamaya başlayacaklar. Veya parayla ilgili problemler yaşayanlar daha rahat etmeye başlayacaklar. Ve Merkür Retrosu dokuz Nisan itibariyle başladı. yirmi Nisan'a kadar Koç'ta, üç Mayıs'a kadar da Boğa burcunda devam edecek. Şimdi üç retro var. üç sorgulatma dönemi. Sevgiyi sorgulattırdı, parayla ilgili tutumumuzu sorgulattırdı. Jüpiter kaçırmış olduğumuz şansları ve fırsatları önümüze getirip tekrar sorgulattırmaya devam ediyor. Ve Merkür de zihinsel olarak kararlarımızı ve projelerimizi bize sorgulatmaya başlayacak gözüküyor. Dolayısıyla retrolar varken daha çok düşünerek hareket etmek gerekiyor. Çünkü yanlış karar verme ihtimalimiz de içerisinde bulunuyor. Tek tek burçlara başlamadan önce on bir Nisan'da yine gerçekleştirecek olduğumuz esmalarla mandala çalışmasıyla bilinçaltı kodlayarak amacımıza ulaşma çalışması, yani üç niyet belirliyoruz ve bu üç niyet üzerine çalışma yapıyoruz. Uzaktan da katılınabilir, yakından da katılınabilir. Bununla ilgili eğer ilgi duyuyorsanız bizimle irtibata geçebilir ve çalışma yapabilirsiniz. Bugüne kadar bu çalışmayı yapan pek çok kişinin koymuş oldukları hedefler çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşti. Size katılırsanız sizlerin de gerçekleşeceğini göreceksiniz. Evet, şimdi tek tek başlayalım burçlara. Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu, Terazi burcu dolunayını Evlilik evinde, ilişki, yakın ilişki evinde ve ortaklık evinde yaşayacak. Yani bir evlilik kararı verebilir, bir evlilikten ayrılma kararı verebilir, bir ortaklığa giriş kararı verebilir veya bir ortaklığı bitirme kararı verebilir. Terazi aynı zamanda sözleşmelerin ve hukukun da yıldızı olduğu için yeni sözleşmeler karşısına çıkabilir veyahut da sözleşmeler iptal olabilir. Kişinin kendi enerjisine göre olumlu ya da olumsuz dediğimiz durumlar konumunda bu gerçekleşecektir. Merkür Retrosu'na da girmiş olduğumuz için Merkür Retrosu'nda doğru karar vermeme ihtimalimiz olduğundan ya da gözden bazı şeyleri kaçırabilme ihtimalimiz var. Her şeyi detaylı, dikkatli dikkatli yapmamız lazım. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bu Merkür Retrosu'nu koçlarda hayat yolculuklarıyla ilgili, dış görünümleriyle ilgili, dışarıya verdikleri imajlarla ilgili yaşayacaklar. Bu nedenle bu dönemde ben hiçbir koça işte estetikle ilgili bir çalışma yapmasını önermiyorum. Estetik yaptırmayın Merkür Retrosu bitene kadar. En azından sizden dokuz Nisan, yirmi Nisan'da sizden çıkıp Boğa burcuna e, giriş yapana kadar e, diyorum sevgili koçlar. E, doğru ilişkiler seçmeniz adına, doğru ortaklıklar, doğru sözleşmeler yapmanız adına Ya Hadi Ya Vedud esmasını size öneriyorum. Bu esma terkibini dört yüz kere ya da sekiz yüz kere güneş veya ay saatinde zikretmelisiniz. Aklım ve kalbimin onayladığı harika kararlar veriyorum ve hayatımda çok güzel bir yolculuğa çıkıyorum, yaşam yolculuğuna çıkıyorum diyebilirsiniz. Doğru ilişkiler, doğru ortaklıklar seçiyorum diyebilirsiniz. Dediğim gibi dış görünüşünüzle ilgili yirmisine kadar bir şey yapmamaya da önem gösteriyorsunuz sevgili koç burçları. Boğa burçları e, terazi burcundaki bu dolunayı e, hizmet ve sağlık alanlarında yaşayacaklar. Daha evvelden sağlıkla ilgili herhangi bir problemleri varsa bunlar çözülebilir. E, büyük bir ihtimalle Venüs Retrosu esnasında e, kilo almış olabilir terazi ve boğalar. E, bununla ilgili belki biraz kilo vermeye ve fit olmaya başlayabilir. Zaten yaz da geliyor. Günlük rutin işlerle ilgili durumlar söz konusu olacak. Burada boğaların biraz daha adil olması beklenecek. Adaletli bir karar vermesi. Yani empati yeteneğini biraz boğa burçları yüksek tutmalılar. Yoksa hani kendilerine bilerlerse olayı karmik bir durum yaşayabilirler. Bu boğa burcu aynı zamanda bilinç altında yaşayacak Merkür Retrosu'nu. Demek ki zihinsel anlamda herhangi bir korkuları varsa bunların gündeme gelme durumu olabilir. Şifalanması gerekir. Bu yüzden ben bütün boğa burçlarına, yükselen boğalara, ayı boğada olanlara e, bilinçaltı temizliği yapmalarını öneriyorum. Bu sağlıklarını olumsuz anlamda etkilemesin diye. Ya Muhyi esmasını veriyorum. altmış sekiz kere, ama ben sizin yerinizde olsam dört bin altı yüz yirmi dört kere kapı geçerek okumaya özen gösteririm. Venüs saatinde başlayarak.
Yaşamımın her alanı şifalandırıyorum. Ruhen, bedenen, zihnen şifa içerisindeyim. Bilinçaltım son derece sağlıklı tarzında, tertemiz, sağlıklı ve şifalı tarzında olumlamalar boğa burçları için güzel olacak gözüküyor. İkizler burçlarına geldiğimizde ikizler burçları aşk ve çocukla ilgili konularda bir tamamlanma ve bir karar olayına giriş yapacaklar. Ee, çocuk sahibi olma kararı verebilirler. Ev, e, aş, aşık olduğu kişiyle beraberliklerini sürdürme kararı verebilirler. Tabii Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu'nda olduğu için çok akıllıca davranışlarda bulunmak gerekir bu dönemde. Her şeyi detaylı bir şekilde inceleyerek ve emin olarak hareket etmek önemli. İkizler burçları genel anlamda çok değişken yapıya sahip oldukları, verdiği kararları bir süre tutup sonra o karardan vazgeçip başka karara geçtikleri için bu konuda bir eminlik haline gelmeleri gerekiyor. Terazi burcu onların daha hak ve adaletle ve e, emin bir e, kararla hareket etmelerini isteyecek bu dolunay. Ama sonuçta bir şeylere karar vermek durumunda kalacak ikizler burçları. E, bunun yanı sıra e, Merkür Retrosu'nu da e, organizasyonlarla ilgili, sosyal ilişkilerle ilgili yaşayacak. E, bu konuda eğer organizasyon işiyle ilgileniyorsa, topluluklara ve kitlelere hitap ediyorsa dikkatli kelimeler seçmeli veya dikkatli adımlar atmalı. Ve bunun yanı sıra e, mucizevi bir olayın gerçekleşme ihtimalini de taşıdığı için bu durum, e, buna da dikkat etmesi gerekiyor İkizler Burcu'nun. Ne istediğinden emin olsun, kararlarında kararlı kalsınlar ve empati yeteneklerini yüksek tutsunlar diyorum. Merhamet enerjilerini de yükselsinler. Ya Hadi Ya Vedud esmasını e, aynı Koç burçlarına verdiğim gibi veriyorum. İkizler burçlarına da ikisine de bu dönemde aynı tarz bir enerji akışı yaptığı için dört yüz ya da sekiz yüz kere güneş veya ay saatinde. E, aşk ilişkilerimde son derece dengeliyim ve empati yeteneğim yüksek, seviyor ve seviliyorum tarzında bir e, olumlama yapabilirler. Kalbimin sesini dinliyorum çünkü zihinlerini çok fazla kullanıyorlar ve hep geleceği planlarken günü kaçırıyorlar. Bu nedenle kalbimin sesini dinleyerek güzel e, bir şekilde aşk ilişkimi yürütüyorum ya da çocuklarımla çok güzel ilişkiler içerisindeyim gibi e, konusuna göre, kendi konusuna göre bir olumlama yapabilir e, sevgili ikizler burçları. Evet, yengeç burçlarına geldik. Yengeç burçları Terazi burcundaki bu dolunayı e, aile evleriyle, daha doğrusu baba evleri, yaşadıkları şehir, e, yaşadıkları ev ve işle ilgili e, tamamlayacaklar. Mesela taşınmayı düşünen bir yengeç burcu bu dönemde taşınma kararını harekete geçirebilir. Başka bir şehirden başka bir şehre ya da evini ya da işini taşıyan. Aynı zamanda dekorasyonla ilgili e, güzel bir dönem, ancak ayın on beşi itibariyle dekorasyona başlaması lazım. Çünkü Venüs retrodan çıkacak. Venüs retrodayken e, güzel şeyler olmuyor. Yani güzel bir şey düşünüyorsunuz ama sonuç zihninizde beklediğiniz, planladığınız gibi olamayabiliyor estetik anlamda. Bu nedenle on beşinden sonra e, ev dekorasyonu olabilir, iş yeri dekorasyonu olabilir, bir odayı tasarlamak olabilir, mimari bir konu olabilir. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Daha güzel bir eve taşınabilirsiniz. Ailenizle ilgili daha güzel ilişkiler içerisine girebilirsiniz. on beş Nisan sonrasını değerlendirin. Tabii Merkür Retrosu da bu dönemde etkilemekte sizleri. Bütün herkese gibi kariyer evinizle ilgili etkilemekte. Bu ne demek? Kariyerinizde daha evvelden bırakmış olduğunuz, yarım bıraktığınız bazı projeler ya da işler varsa ya da iş hayatınızda bunlar önünüze gelebilir. Daha eski işler tekrar gündeminize gelebilir. Eski çalıştığınız yerlerden iş teklifleri alabilirsiniz. Bu dönemde hem taşınmanın hem eski işlerin geldiği bir dönem, dekorasyonun yengeçlerin hayatında da bir önemli bir değişiklik olacak gibi gözüküyor. E, güzel tasarlası, tasarlamak için bütün bunları Ya Musavvir esmasını öneriyorum yengeç burçlarına. Zaten ay saatinde, kendi saatlerinde üç yüz otuz altı kere Ya Musavvir Celle Celaluhu diye zikredilirse daha da güzel olur. Yaşamın tüm alanlarında kendimi huzurlu ve sevgi dolu hissediyorum. Hayatımın her alanı güzelliklerle dolu tarzında bir olumlama yengeçler için güzel olacaktır. Aslanlara geldiğimizde aslanlar terazi burcu dolunayını yakın çevresi, kardeşleri, arkadaşları, komşuları, medya, yayıncılık, yazarlık alanlarıyla ilgili, yakın sosyal ilişkilerle ilgili yaşayacaklar, kısa yolculuklarla ilgili yaşayacaklar. E, bu ne demek? Yakın çevreyle daha çok e, güzel ve e, kaliteli, renkli ve hareketli bir ilişki içerisine e, girebilir aslanlar. Popülerlikleri biraz daha artabilir ya da popüler ortamlarda bulunabilirler. Ee, varsa medya ve yayıncılıkla ilgili durumları, hani onların daha popüler olma ihtimalini de taşıyor bu süreç. Ee, vermiş oldukları kararlar güzel bir şekilde harekete geçecek gibi gözüküyor. Yakın çevresi, arkadaşları ve e, sosyal, yakın sosyal çevresiyle ilgili. Bunun yanı sıra Merkür'ün retrosuyla eğitimle ilgili ya da yolculuklarla ilgili ya da uzak ülkelere seyahatler veya onlarla yaptıkları işlerle ilgili bazı e, tamamlanmamış durumlar söz konusu olabilir. Bir eğitimini tamamlayabilir.
E, bir, bir bitmemiş bir proje varsa bunu bu dönemde halletmesi için onun önüne gelebilir. Ee, üzerine detaylı olarak düşünülmesi gerekli bir seyahat veya bir eğitim konusuysa bunun üzerine düşünmesi istenebilir bu dönemde. Gündemde e, anlaşıldığı üzere e, eğitim, uzak ülkeler ve yabancı ülkelerle bağlantılar olduğu gibi e, en çok da yakın arkadaşlıklar, kardeşler, komşular, ortak ve sosyal çevre e, ilgilendiriyor olacak. Aslan burçlarını popülerlikleri daha da artacak, cazibeleri de daha da yükselecek gözüküyor aslanların. Ya Fettah esmasını öneriyorum aslan burçlarına. Cazibelerini daha çok artması, daha çok sosyalleşmeleri ve insanları cezbetmeleri için ve arzu ettikleri hedeflere ulaşmaları için. Herkesle uyum içerisindeyim, pırıl pırıl parlıyorum, sosyal sosyalleşiyorum tarzında olumlamalar aslan burçları için gayet güzel olacaktır. Evet, Başak burçlarına geldiğimizde Başak burçları daha ziyade parayla ilgili bir tamamlanma yaşayacaklar. İşe girmedilerse işe girip para kazanmaya başlayabilirler. Beklemedikleri, eskiden olan bekledikleri bir para kendilerine giriş yapabilir. Maddi anlamda kazanım getirecektir terazi burcu diye düşünüyorum. Tabii ki enerjisi yüksek olan Başaklar için, çok fazla negatif düşünmeyen Başaklar için e, parayla ilgili güzel gelişmeler e, olacak tarzında gözüküyor. Bunun yanı sıra Merkür Retrosu da e, ikinci para evinde, sekizinci evde. E, bu ne demektir? Geçmişte birilerine borç verdiyseniz bunları alabilirsiniz. Unuttuğunuz paralar varsa veya tahsil edemediğiniz paralar varsa bunlar giriş yapabilir. Eskiden olan paralar gelebilir ama negatif enerjiliyse kişi, düşük enerjiliyse de tam tersi, işte vergi borçları çıkabilir ya da başka ödemeleri yapmaları gerekli olan durumlarda olabilir. Biz ama olumlu tarafına veriyoruz enerjiyi. Her iki türlü de paranın geleceğini düşünüyoruz. Hem iki, iki tane para evinin etkisinde kalıyor çünkü Başaklar. Hem ikinci evde ve hem de sekizinci evde gerçekleşiyor çünkü bu terazi burcu dolunayı. Ee, ümit ediyorum Başakların e, maddi anlamda büyük kazanım sağlayacaklarını. E, Ya Gani Ya Muni esmasını öneriyorum iki bin yüz altmış kere Güneş veya Venüs saatinde. Madem parayla ilgili, zenginlikle ilgili durumlar harekete geçmiş, yıldızlar bunun için Başakları besleyecekler. O yüzden zenginlik esmasını okumak gerekiyor. Maddi ve manevi bolluk ve bereket içerisindeyim. Para bana çoğalarak geliyor tarzında da olumlamalar harikulade olacaktır Başaklar için. Terazi burçlarına geldiğimizde bu dolunay terazide gerçekleşiyor. Teraziler ve koç, terazi koç aksında çok ciddi değişimler var uzun süredir. Jüpiter'in mesela terazi burcunda şu anda retroda olması, Ekim'e kadar hala retroda olması, pek çok konuda terazi burçları, tabii karşı aksı olan koç burçları bundan çok çok etkileniyorlar. Teraziler bu dolunayda e, yaşamları ile ilgili bir karar vermiş olabilirler. Artık hayatlarında nasıl bir yol alacaklarını daha belirlemiş olabilirler. Ne istediklerini daha çok bilir konuma gelebilirler. E, daha dengeli hale gelebilirler. Çünkü son enerjiler biraz terazi burçlarının dengelerini sarstı. E, daha güçleneceklerini ümit ediyorum. Bununla beraber e, Merkür Retrosu da yedinci evlerinde, yani evlilik, aşk ilişkisi, yakın ilişki ve ortaklık evlerinde olacak. Eski eşleri ya da eşleri gibi olan ayrıldıkları ilişkileri varsa veya sürmekte olan ilişkilerinde problemler varsa bunlarla ilgili konular gündeme gelecek gözüküyor. Eski bir ortaklık olabilir ya da ortaklık konuşulmuştur da detayları, sözleşmeler, bunlarla ilgili durumlarda söz konusu. Sözleşmelere hep dikkat ederek hareket etmesi gerekiyor terazilerin. Evet, bu nedenle en çok teraziler ve koçlar etkileneceği için bu durumdan da terazilerin yaşam yolculuğunda önemli bir değişiklik olacak. Bu nedenle terazilere bir esma yerine bir ayet veriyorum. E, Fetih Suresi'nden bir ayet. İnna fetahlaneke fethan mubina. üç yüz on üç kere çekmeliler. E, çünkü hayatlarında yeni bir yol alacaklar ve gerçekten daha evvelden de söyledim. Bu dönem aslında teraziler için bir fırsat. Yüksek enerjide olmaları gerekiyor. Ama öyle ki negatif güçlü enerjiler de terazilerin zihinlerini farklı farklı olaylara çekiyor ve gitmekte oldukları yola çelme takıyor. Bu gerçekleşmesin ve zafere ulaşabilsin diye ben özellikle bir ayet tercih ettim. İnna fetahnâneke fethan mubina'yı veriyorum. İstediğiniz saatte okuyabilirsiniz. Geçmişi tamamen geçmişte bırakıyor ve muhteşem bir yaşam inşa etmek üzere kararlı bir biçimde yaşam yolculuğunda ilerliyor ve daima yükseliyorum tarzında bir olumlama terazi için gerçekten güzel olacaktır. Akreplere geldiğimizde akrepler bu terazi burcu dolunayını on ikinci evlerinde tamamlanma ile ilgili yaşayacaklar. Ee, akreplerin bir parça e, yani kendilerini çok iyi korurlar. Biraz e, olayları kendilerine biçme ihtimalleri var. Hani empati yeteneği demeyeyim ama bilerek de e, biraz daha bencil olabiliyorlar. E, fakat terazi dolunayı bunu istemeyecek akrep burçlarından. E, adil olmasını isteyecek akreplerin. E, hakkaniyetli davranmalarını isteyecek ve bu karmik bir durum gerçekleştirecek akrep burçları üzerinde. Ülkemizin de akrep burcu olduğunu düşünürsek karmik bir durumun gerçekleşme ihtimali bu nedenle çok yüksek. Adalet, haklı paylaşım çok önemli bu dönemde. Eğer ki akrepler adaleti şaşırırlarsa İlerleyen dönemde problem yaşama ihtimalleri gözüküyor. Özellikle de hizmet ve sağlık alanlarında çalışanlarla ilgili ya da işte hükmettikleri insanlarla ilgili, toplumla ilgili problemler yaşayabilir. Kişisel bazda kendi çalışanlarıyla ilgili problemler yaşayabilirler. Bir e, negatif bir frekansı doğurabilirler. Bu nedenle bu terazi burcu dolunayında akrepler son derece adil olmayı, e, olayları kendilerine biçmemeyi, karşı tarafında hakkını gözetmeyi çok çok önem vermek durumundalar. E, çünkü enerjiler bu şekilde davranması için itiyor. Yani bencil davranması için itiyor akrepleri. E, buna izin vermemeli akrep burçları. Çünkü bu bir sınav. E, bu nedenle negatiflerden arınmak ve işte tamamen temizlenebilmek için Ya Kuddüs, e, negatifleri de ortadan silmek için Ya Settar esmasını öneriyorum. Ya Kuddüs, Ya Settar şeklinde e, bin bir kere okursanız çok çok iyi olur. E, hiç olmadı yüz bir yüz bir sıklıkla okuyabilirsiniz. Arzu ettiğiniz her saat zikredebilirsiniz. Bu sizi e, rahatlatacak sevgili akrep burçları. Tertemiz bir bilinçaltına sahibim, hak ve adaletle hükmediyorum tarzında da olumlamalar yapabilirler. Ee, dediğim gibi Merkür'de onların sağlık evlerini ve hizmet evlerini, hizmet aldıkları veya hizmet ettikleri yerleri, kendi çalışanlarıyla ilgili durumları gözden geçirmeleri için tekrar bir giriş yapacak akrep burçlarına. Yay burçlarına geldiğimizde yaylar e, organizasyonları varsa hazırlıkta bir toplum, toplum için yaptıkları çalışmalar, organizasyonlarla ilgili bir e, tamamlanma yaşayacaklar. Projelerini bitirebilirler. E, süre gelen bir projesi varsa bu dönemde güzellikle tamamlayabilirler. Daha sosyal, daha aktif olacaklar. E, daha m, girişken olacaklar. E, güzel bir dönem yay burcu için. Terazi dolunayı iyi gelecek yaylara. E, aşkla ilgili e, geç, ilişkilerini değerlendirmeleri, geçmiş ilişki de olabilir, yaşamakta oldukları ilişkileri de olabilir. Değerlendirmelerini isteyecek Merkür Retrosu. Herhangi bir problem varsa bunu masaya yatırmasını da isteyecek e, yay burçlarından. Genel anlamda yaylar için keyifli bir dönem. E, mucizevi bir durumun olma ihtimali de çok yüksek. Arzu ettikleri bir şey veyahut da geçmişte kaybettiklerini düşündükleri, ellerinden çıkan bir şeyin geri gelmesi de olabilir. Ya Mubdi Ya Muit esmasını yüz seksen bir kere Merkür ya da Jüpiter saatinde çekmeli yaylar. Yaşamın mucizelerini kendime aç-, kendimi yaşamın mucizelerini açıyorum ve şükrederek hayatımı sürdürüyorum tarzında bir olumlama yaylar için harikulade olacaktır diye düşünüyorum. Evet, geldik Oğlak burç, burçlarına. Oğlak burçları Terazi burcundaki dolunayı kariyer, iş kariyer ve prestijleriyle ilgili alanda yaşayacaklar. Kariyerlerinde terfi alabilirler, yükselebilirler, şanları ve şöhretleri artabilir, ödül alabilirler olumlu anlamda. Etkileri bunlar olur. Olumsuz anlamda kariyerlerle ilgili problem yaşayabilirler. Eğer e, adaletli ve hakkaniyetli davranmadılarsa, eğer adaletli ve hakkaniyetli davrandılarsa, işlerini düzgün bir şekilde yaptılarsa ödüllendirilecek Oğlak burçları.
Yükselecekler, öngörmedikleri şekillerde ödüller gelecek. İnsanlar haklarında çok güzel şeyler söylemeye başlayacaklar. Kendisiyle ilgili güzel konuşmaları onu Allah duyurmaya başlayacak. Bu güzel bir durum. Merkür Retrosu'nu da evleriyle ilgili, yaşadıkları mekanlarla ilgili, çalıştıkları iş yerleriyle ilgili ve babaları varsa babalarıyla ilgili yaşayabilirler. Bu alanlardaki düzeltilmesi gerekli bir şey varsa, bu ev olur, evdeki tadilat olur, taşınma olur, ev alma olur, iş yerine taşıma olur, içerideki dekorasyon olur, baba evini ziyaret etmek olur. Bununla ilgili durumlarda eksik kalan veya tamamlanması gerekli durumlar tekrar gündeme gelecek ve oğlaklar yükselmeye devam edecekler. Ya Mukaddim esmasını öneriyorum oğlak burçlarına. Ya Mukaddim Celle Celalü diye de çekebilirsiniz. yüz seksen dört kere Zuhal veya Satürn saatinde, bir de Ya Aziz esmasını öneriyorum. doksan dört kere bunu da Güneş saatinde çekmenizi öneriyorum sevgili oğlak burçları. Kariyer anlamında yükselişiniz daim olsun inşallah diyorum. Ve kova burçlarına geçiyorum. Evet, kova burçları eğitimleriyle ilgili bir e, tamamlanma yaşayabilirler. Başladıkları bir eğitim varsa bu eğitim tamamlanabilir. Ya da yurt dışı planları varsa bunu harekete geçirebilirler. Yabancılarla ilgili bir ortaklıkları varsa bunları tamamlayabilirler. Ee, yine hak ve adalet istiyor e, sistem. Terazi dolunayı mutlaka hakkı ve adaleti yerine getirten bir e, dolunaydır. E, dolayısıyla işini veya eğitimini hakkıyla yaptıktan sonra kovalar büyük bir kazanım içerisinde olacaklardır. Geçmiş dönemde kova burçları bir süredir yakın arkadaş ilişkileriyle ilgili problemler yaşıyor olabilirler. Kardeşleriyle, yakın arkadaşlarıyla onlarla ilgili durumları değerlendirmeleri ve empati yeteneklerini kurmaları gerekiyor kova burçlarının. Yakın arkadaşları, kardeş gibi olan arkadaşlarıyla, komşularıyla ilgili sorunları varsa bunlar çözülecektir. Yazar veya yayıncılarsa, yazmayla ilgili problemleri varsa belirli bir tıkanıklık, belki bu harekete geçecek bu dönemde ve daha iyi yazacaklardır diye düşünüyorum. Ve kova burçlarına ya alim ya mukaddim esmasını veriyorum. üç yüz otuz dört kere Satürn ve e, Jüpiter saatinde onların hem bilgileri ve ilmi artsın hem de önde gitsinler amacıyla bunu öneriyorum. Her alanda kendimi geliştiriyor. Tüm sevdiklerimle çok güzel bir iletişim içerisinde yaşıyorum. Empati yeteneğim yüksek bir şekilde de kullanıyorum ve herkese güzel ilişkiler kuruyorum tarzında bir olumlama harikulade olacaktır. Balıklara geldiğimizde balık burçları terazi burcundaki dolayın, dolunayını ikincil gelirleriyle ilgili yaşayacaklar. Nafaka, vergi, e, veyahut da hani kendi kazanımları dışında aileden gelen paralar, bunlarla ilgili bir tamamlanma yaşanacak. Bu beklenen bir mirasa miras bağlanabilir, miras gelebilir. Bir nafakaysa nafaka bağlanabilir. Bir başka bir ödeme alacaksa o bağlanabilir. Ama aynı zamanda eğer negatif ener-, negatif alanda ise, eksi enerjide ise balıklar, bunun tam tersi olarak vergi borçları çıkabilir. Veya kazanımları olan ek kazanım, atıyorum kiracısı vardır, kiracısı gidebilir. Olumlu anlamda da kiracısı yoktur, kiracısı gelebilir. Ekstra gelirlerin gelişi var. Merkür Retrosu'nu balıklar para evinde yaşayacaklar. Ee, bu şu demek, geçmişten bu yana bekledikleri paralar varsa çalıştıkları iş yerlerde birikmiş primleri olabilir veya daha evvelden ayrıldıkları iş yerindeki tazminatları olabilir. Bunlarla ilgili paralar giriş yapabilir. Kendi kazanımlarıyla ilgili bir durum bu. Ee, bu anlamda paranın gelişi, geçmişten bekledikleri para varsa e, bunlar gerçekleşebilir. Eğer kişinin enerjisi negatif alandaysa veyahut da dünya sınavı olarak e, bazı durumlarda da paranın gidişi söz konusu olabilir. E, Terazi burcu Venüs gezegenine ait olduğu için aynı zamanda parayı ve lüks hayatı da temsil ettiğinden dolayı bununla ilgili beklentileri varsa balıkların e, paranın ve lüks bir yaşantının hayatlarına giriş yapması da e, ve bununla ilgili bir tamamlama yapması da e, ekstra daha yüksek paralar kazanması da mümkün olumlu anlamda baktığımızda. Allah'ın hibe ederek verme, hiçbir sınava tabi tutmadan verme esmasını kullanıyoruz. Ya Vehhabu Celle Celaluhu şeklinde yüz doksan altı kere Venüs saatinde zikredilmesi gerekiyor sevgili balıklar. Para bana çoğalarak geliyor. Bütün zengin, varlıklı, konforlu, lüks içerisinde bir yaşam sürüyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Daha sonraki Boğa Burcu yeni ayında sizlerle tekrar görüşmek üzere. E, sağlıcakla kalın. Bunun yanı sıra eğer videolarımdan memnunsanız ve fayda görüyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.